Herkese selam. Gelen soruları değerlendirerek kısa bir video çekeceğim şimdi. Hep öğütülmüş kahve ile filit, e, americano kafe ve espresso tarzı kahveler denedik. Bakalım latte oluyor mu? Bir de bunu deneyelim. Şimdi öğütülmüş kahveyi hazneye koyarak başlıyoruz. Öğütülmüş kahveyi ben marketten aldığım siyah beyaz Davidoff kahve var ya, bu o şekilde. Yani o yüzden espresso mu filtre kahve mi şu şekilde gözüküyor. Tam bilemiyorum. Ben özellikle bunun için bir toz öğütülmüş kahve almadım. Normalde çekirdek kahve kullanıyorum. Kullandığım çekirdek kahvede Starbucks'tan Veranda Blend'ti. Bu hafif bir aromalı, fındık aromalı bir kahve seviyorum. Şimdi yapmamız gereken şey bir ölçek kahve koymak. Onun öncesinde latte deneyeceğim için hemen latte seçeneğini seçiyorum. İlk bakın ayarda çekirdek gözüküyor. Okla onu aşağı doğru indiriyorum ve şu seçeneği görüyorum. Şu seçeneği gördükten sonra diğer seçenekler bana uyduğu için onları değiştirmeden ilerleyeceğim. O yüzden direkt ok diyorum. Hemen o kahve yapmaya başlamadan ben buraya bir ölçek kahvemi koydum ve kapağını kapattım. Şimdi yapmaya başlıyor. Şu anda gördüğünüz gibi gayet köpüklü yapmaya devam ediyor. Bitirdi. Şimdi süt köpüğüne geçecek. Şu anda yaptığı haliyle bile gayet güzel bir şekilde oldu kahve ve ben o sütü köpürtene kadar şöyle size göstereyim. Bu şekilde öğütülmüş bir kahve. Bunu çok önce aldığım için e, nasıl öğütüldüğüne dair üstündeki pakette attığım için bilmiyorum. Dediğim gibi ben normalde sıklıkla çekirdek kahve kullanıyorum. Çünkü ilk çekildiğinde o çekirdek kokusu çok güzel oluyor. Bu da ister istemez kahveye yansıyor. Şimdi gördüğünüz gibi güzel süt köpüğümüzü de kadife gibi yaptı. Ve kahvemiz hazır. Bu şekilde de kahveyi direkt yapabilirsiniz. İlla çekirdekle yapacaksınız diye bir kaide yok. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi, lütfen videoyu beğenmeyi, güzel de bir yorum bırakmayı unutmayın.